Oluyordu. yedi gündür ben bazen haftanın beş gün, altı gün hiç dışarı çıkmadığım oluyordu. Sadece cuma namazı kılıp evime hemen gelip yatıyordum.
Yani eve hapsolmuş gibiydin sanki, değil mi?
Eve hapsolmuştum.
Hı hı.
Doktora gidiyorum. Doktor diyor ki hiçbir şeyin yok.
Hı hı.
Öbür doktora gidiyorum. Dahiliye gittim, kardiyolojiye gittim. Hiçbir sıkıntın yok.
Hı hı.
Psikolojiye gittim. Dedi ki psikolojik yönden hiçbir sıkıntın yok. Sen üniversite mezunusun.
Hı hı.
Dedim ya bende bu hastalık nedir?
Hı hı.
Sonra Facebook'tan Ersin AYTAÇ hocamla tanıştım.
Hı hı.
Dedim onun seansına gireyim.
Seni biri yönlendirdi değil mi? Onunla beraber işte gel, yani bir vesile oldu, geldin.
Ha, ha, geldim.
Sonrasında uygulamalara başladıktan sonra ne oldu? Peki ne, neler yaşadın?
Şimdi uygulamadan önce şu da vardı. Annemle hep, hep kavga ediyorduk.
Hı hı.
Annem bir şey diyor, ben kavga ediyorum. Babamla işte niye oğlum hep yatıyorsun, niye dışarı çıkmıyorsun?
Hı hı.
Babamla hep kavga ediyoruz. Ya ben de babam karşı aşırı bir sinirlilik vardı. Yani görmek bile istemiyordum, diksiniyordum.
Hı hı.
Sonra akrabalarla aram çok bozuktu. Hiç görmek bile istemiyordum. Diyalog olarak çok kötüydüm. İletişim hiç yoktu akrabalarla. İş desen iki tane işe girdim. Bir bilgisayarcının yanına gittim. Üniversite mezunu olduğum halde.
Hı hı.
Orada da kavga ettim, ayrıldım. Mobilyacının yanında satış danışmanıydım. Orada da kavga ettim, ayrıldım. Gizli kamera takıyorduk. Orada da kavga ettim, ayrıldım. İş yönünden tutturamadım.
Öfke vardı bayağı bir sıkıntı vardı değil mi?
Öfke vardı, nefes darlığı vardı.
Hı
Burundan nefes alamıyordum.
hı. Hı.
Yani böyle nefes alıyorum ama ağızdan, burundan aşağı nefes gitmiyor. Kalbim hep sıkılıyor.
Yani ne oldu? Sen buraya gelince düzeldin mi yani? Bizim e, yoksa sen düzeldiğini mi zannediyorsun? Aynı devam mı ediyorsun yoksa?
Şimdi Ersin,
Yalan mı söylüyorsun sen buraya geldiğinde yoksa?
Ersin hocam ben yalan zaten şeytan işi.
Hı hı.
Ben buraya geldim. Siz diyelim ki seansa girdim. Dediniz ki annem babam da vardı. Elhamdülillah iyisi de annem babam gelmiş. Çünkü onlar gelmesi direkt görmesi daha iyi oldu.
İnanmazlardı çünkü değil mi?
Yani inanmalar çünkü çok zor. Sonra dediniz ki işte soyda ne vardı?
Hı.
Soyda adak çıktı. Adak kesmeye giderken bir baktım annem bağırmaya başlıyor ya.
Giderken. Hı hı.
Annem kesilmesini istemiyor. Bir bağırıyor, bir bağırıyor. Benim içimdeki bir korku, bir korku, ben o gün gelmeyecektim yani.
Hı hı.
Yok işte Ersin hocam dolandırıcı, yok Ersin hocam şu. Hep yalanlarla beni şeytan kandırmaya çalıştı.
İçindeki sana müdahale etmeye çalıştı.
Yani müdahale, hep vesvese veriyor. Yok onu kesmeyecek, yok şunu yapacak, yok bunu. Ama ben sonunda dedim ki ya dedim, bu içimdeki söyleyen büyük olsa şeytan niye? Ersin hocanın bunu dediklerine karşı bir delili yok ki. Yani bunlar yapacak bir delil olsa dersin ki ya delil var olmuş ama delil yok. Sonra geldik. Buraya gelene kadar, Ersin hocama gelene kadar adak kesmek için annem yolda hep bağırdı. Kestirmeyeceğim adağı, kestirmeyeceğim adağı. İçindeki şeytan bağırdı. Annem kendini kaybetti.
Hı hı.
Sonra adak kesildikten sonra ben de bir rahatlamaya vesile oldu.
Hı hı.
Bir rahatladım, bir rahatladım.
Kilo vermişsin herhalde.
Normalde yüz otuz beş kiloydum, yüz yirmi beş kilo oldum.
Hı hı.
Yani yaklaşık on kilo verdim.
on kiloya yakın gitti. Oo.
on kilo. Yani ben normalde fitness'e gidiyorum, koşu yapıyorum.
Bu da bir buçuk ay, iki ay sürdü değil mi? Hı hı.
Fizik tedaviye gittim. Dedim ki ben kilo veremiyorum. Dahiliye gittim.
Dedim ki demirimi, hematolojiye gittim. Kan değerlerimi ölçtürdüm.
Hı hı.
Kiloyu gene veremiyordum ama
Ama sağda adak, adak değil. Biz bayağı bir uygulamalara girdik değil mi? Yani birçok uygulamaya girdik.
he, ama en büyükü adak.
Ondan sonra bayağı değişti elhamdülillah.
Adaktan sonra vücut bir hafifledi.
Hı hı.
Yani sanki şu omuzlarımda kocaman bir öküz oturmuş.
Sen yürüyemiyordun, bir yere gidemiyordun. Sonra en son bana söylediğin şey şuydu.
He, gidemiyorum.
Abi bitiremediğim bir enerjim var. Yani çok rahat gezmek istiyorum, eğlenmek istiyorum.
He,
Enerji var yani. Üstümde güç geldi bana.
he, he, gücüm.
Eskiden gücün yoktu, zayıftın. Hep böyle din- yatıyordun, dinleniyordun evde.
Hı.
Şimdi sokaklarda geziyorsun rahat rahat değil mi?
Şimdi haftanın yedi günü dışarıdayım.
<laughs> Yedi.
Sabah başlıyorum. Akşama kadar dışarıda geziyorum.
Çok da gezme fazla, abartma.
He, sonra tabii şey yönden yani.
<laughs> Hı hı. Yani rahat, rahat dolaşıyorsun.
İş, he, rahat iş, iş arıyorum.
Hı hı.
Sonra arkadaşlarla iletişim düzeldi.
Hı hı.
Akrabalarla iletişim düzeldi. Beyin çalışmaya başladı.
Hı.
Yani şu an konuşabiliyorum.
Kafan açılmaya başladı değil mi?
Ha, zihin açıldı. Yani şimdi akraba bir şey diyordu. Sanki bana küfrettiğini zannedip hemen karşı veriyorum. Aslında bana yanlış bir şey söylemiyordu. Ama şeytan bana onu kötü gösteriyordu akrabamı aramı bozmak için.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi akrabamla şakalaşıyorum, muhabbet ediyoruz. Gayet iletişimimiz düzeldi.
Yani aslında akrabalar arasında, lafını balla böleyim. Akrabalar arasında anne babanla ara, senin aranda ve senin kendi vücudunla senin aranda bir engel duvarlar vardı sanki.
Hı, hı, hı.
Onlar soyunun işlediği hata ve günahlar, senin işlediği hata ve günahlardan şeytanın aldığı hisseyle kapalıydı. Ama sen ne yaptın? Allah'ım soyum adına da ben pişmanım, kendi adıma da pişmanım. Bunlardan tövbe ediyorum ve dedin, kefaretlere başladım.
Evet.
Özellikle şunu anlatmak istiyorum. Sizin hikayeye biraz gireyim mi?
Evet, gir abi.
Gireyim, anlatayım. Şimdi <clears throat> ismini vermeyeyim. Bir tane e, annemiz, yani yaşlı bir annemiz, ismine Zeliha diyelim.
Hı hı.
Zeliha diyelim. Zeliha nine geçmişten e, çocuğum olsun, çocuğum olsun, erkek çocuğum olsun diye böyle çok aşırı derecede bir istek, isteği olan bir kadın. Allah'ın verdiği takdirata razı olmayıp sürekli e, oğlum oğlum olsun diyerekten e, isyan ediyor. Ve adaklar adıyor. Oğlum olursa şunu yapacağım, oğlum olursa bunu yapacağım, zürriyet istiyorum, zürriyet istiyorum diyor ve Allah ona bir kız veriyor. Bu verdiği kızın da kıymetini bilmiyor. Eşi başka bir kadınla evleniyor. O kadın analığın yanına, yani üvey annesinin yanına çocuğunu terk edip gidiyor. Doğru mu?
Doğru.
Sonrasında analık da bu kıza zulmediyor. Kız da büyüyor, anası yok etrafında. Zor bir e, süreç geçiriyor ve o süreçte annesine ah ediyor, beddua ediyor. O annenin sonra bir oğlan çocuğu oluyor. O başka adamdan mı oluyor?
Ha, başka adam da oğlan çocuğu olur.
Başka adamdan oluyor. Bir oğlu olunca bu kadın seviniyor. Tabii bu kızla bu oğlan arasında dokuz tane çocuk ölüyor.
Evet.
Ondan sonra terk ediyor orayı. Doğru mu?
Evet. Hı hı, doğru.
Sonrasında oğlu olunca oğluna yediriyor, içiriyor ama kızı unutuyor. Arka plandaki kızı unutuyor. Daha sonrasında bu oğlunun e, zürriyeti oluyor. Yani oğlunun bir kızı oluyor. O oğlunun da kızı Fatih'in annesi oluyor.
Evet.
Fatih'in annesi oluyor ve böyle bir erkek dana adağı adamışlardı o zaman zürriyet üzerine. Ve şeytan o çocuğun, kızın ettiği ah, beddua, evlatlarından çıksın da şudur budur sözleriyle o Zeliha nenenin diyelim oğlunun, kızının oğlundan çıkartıyor bunu. O şişmeye başlıyor, bu zürriyet devam etmiyor, kapanıyor.
Ya.
Adağı kestik. Elhamdülillah. Böyle bir ilginç hikayeleri var. Allah o aileye bu geçmişteki hikayeyi, şimdi bak geçmişteki hikayeleri biz ne yapıyoruz? Aman geçmişteyim oldu bitti diyoruz ama öyle değil. Allah bile Kur'an'da geçmiş kavimleri anlatır.
Ya.
Geçmiş hikayelerde çok dersler vardır ve düzeltilmesi açısından da ibretler vardır. Yani bir soyun içerisinde soy ağacından gelen e, hata ve günahlarla, yapılan zulümlerle, <clears throat> alınan ahlarla onların evlatlarında ve zürriyetinde şeytanın kökleşmiş bir ruhsatı var.
Hı hı.
Bu geçmişin hikayesine bağlı. Biz seansta adamın geçmiş hikayelerini niye dinliyoruz? Çünkü soy ağacından gelen o çürük dallar budanmadıkça bu zürriyet üzerindeki bela kalkmıyor. Doktor buna genetik diyor. Genetikten gelen bir şey var diyor, biz çözemiyoruz. İşte genetikten gelen bu çürük ağaçları, soydan gelen kardeşimin hayat hikayesindeki gibi e, sıkıntılı durumları Allah nasip ederse e, bizler hiçbir farkımız yok. Özelliğimiz yani o da benim kardeşim, benimle aynı, hiç kimsenin üstünlüğü yok. Ancak Allah nasip ettiği kadarıyla biz çözmeye çalışıyoruz. Buna yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir de şunu unutmayın kardeşler. Kitap içerisindeki insanın kendi günahlarındaki kefaretler Kur'an'la birebir, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emirleri farz kıldığı kefaretlerdir. Kendi yapacağı şeyler. Ama ve lakin soydan gelenler için yapılan kefaretler çabalamadır, tavsiyedir.
Hı.
Bunları birbirinden ayıracağız. Bu çok önemli. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir günah işlerseniz arkasından bir hayır yapın ki onu örtsün sözüne uymak e, niyetiyle, sünnet-i seniyeye ittiba gereğiyle ve e, sadaka belayı def eder e, sözüne ittibaen bizler ne yapıyoruz?
Ya.
Soyumuzdan gelen bela ve musibetler, sıkıntıları, e, dünyalık sıkıntılar, ahirette onun cezasını çekmeyiz. Sadece dünyalık sıkıntı gelir soyun yaptığı günahlarla. Ondan bizde hisse alan şeytanları sadakalar vererek, yetimleri sevindirerek, böyle ne bileyim fakirleri güldürerek falan bazı uygulamalarımız var. Onlarla soyumuzun günahlarına kefaret olsun, şeytanın dünyalık hissesi üzerimize kalksın diye çabalıyoruz.
Doğru.
Yani bu kitabı alan kardeşlerim, ya bu kefaretler nereden çıktı? İşte farz olanlar bizim şu anda fıkha göre şahsın kendisinin namazsa namaz, oruçsa oruç, zekatsa zekat, e, zulümse işte hemen tövbesi, kefareti.
Hı.
Kendimiz yapmamız gerekenler fıkha göre yapacağız. Ama soydan gelenlere ne yapacağımızı bilmediğimiz için üstadların öğrettiği şekilde temelini bozmadan arttırabiliriz ama eksiltemeyiz. Ee, yapmamız gerekiyor. Neden? Çabalamadır bu.
Hı.
Bununla vücuttan gittiği, bununla düzeldiği tespit edildiği için Efendimizin hadis-i şerifine uyarak sadaka belayı def eder. Hadisine uyarak sadakalarla kefaretler veriyoruz. Sütler dağıtıyoruz, sular dağıtıyoruz.
Hı.
Bu da ne yapıyor? Ee, vücuda günahla girenin hayırla vücutta çürüyüp görevlinin gitmesi ve vücudun kendini yenileyip otomatikman düzelmesini sağlıyor.
Evet.
Şimdi <clears throat> elhamdülillah geldin, anne baban da geldiler.
Geldi.
Sımsıkı sarıldılar e, uygulamalara, değil mi?
Allah razı olsun.
Güzel oldu. Bir insanın e, günahlar, tamam hani günahlar işliyoruz, hatalar işliyoruz. E, bir de şunu soruyorlar. Niye herkese duyuralım diyorlar. Şimdi burada ince bir nokta var. Bak mesela diyelim ki sokaktaki bir arkadaşına günahını anlatman tasvip edilmez.
Doğru.
Neden? Çünkü ona orta, günahına ortak etmiş olursun. Ama ve lakin zina ayetinde geçen e, zina edene yüz sopa vurunuz ve bir gün sizden birkaçınız ona şahitlik etsin. Sözü Allah'ın günah kefareti verirken şahitlikte hayır olduğunu e, ortaya çıkarıyor bu söz.
Ha. Doğru.
Yani e, günahın kefaretini verirken şahit olması iyidir.
Yani ha. Ha.
Neden? Bu kardeşimizin bu günahının cezasını bu dünyada çektiğine bizler şahidiz dediğinde bu günahı e, başkalarına ortak etme değil, şahit etme oluyor. Şahit ettiğin zaman da e, daha eftal oluyor çünkü Allah öyle yapın buyuruyor. Anladın mı? Burada hayır oluşuyor. Yani bazı şeyler biz mesela direkt düz mantık gittiğimiz zaman anlayamayız. Ama Kur'an'a baktığımız zaman Cenab-ı Allah günahı yaymak ve teşvik etmek, günaha teşvik etmek olaraktan yaymanın hani yanlış olduğunu biz anlıyoruz.
Hı hı.
Ama kefaret verirken şahit olmasının da o kefaret veren kişi için hayra dönüştüğünü anlıyoruz. İncelik buradadır. Burayı anladık elhamdülillah. Peki e, sendeki vatandaşın e, son durumunu alalım mı bir de?
Olur.
Alalım inşallah.
Tamam.
Peki. Şuna bir kısa bir dondurayım.